A survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a
Sahaya hazır mısın? Haberciler Akademisi başlıyor.
not gonna stop. I'm gonna work harder.
Haberciler Akademisi sektöre kalifiye isimler kazandırmak için yola çıktı. Haber kameramanlığı, televizyon muhabirliği, diksiyon ve etkili konuşma. Teoriyi pratiğe dönüştürüyor, haberi mutfağında yetiştiriyoruz. Türkiye Haber Kameramanları Derneği güvencesiyle E-Devlet onaylı sertifika, usta eğitmen kadrosu, iş dünyasıyla doğrudan bağlantı. Sen de bu mesleğin bir parçası olmak istiyorsan Haberciler Akademisi seni bekliyor. Şimdi başvuru zamanı.